Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz, neler yapıyoruz? Bugün Karaman'da hava buz gibi, kar yağacak neredeyse. Kenan'ı almaya gidiyorum eve. Kuş uçumu yapacağız. Kuş uçumu yapacağız. Neyi uçuracağız? Bugün SR71'i uçuracağız. Bir tane dumanlı kanalımızdan kuşumuz var. Onu uçuracağız. İnşallah bakalım. Zamanımız yeterse, havada hava şartları da iyi olursa, rüzgar olmazsa kümesimizin orada. Erkek alamızı da teke atacağım. Yolda bir yolculuk esnasında hem Karaman'ı çekeyim. Belki Karamanlı arkadaşlar da vardır, takipçiler vardır. Hem Karaman'ı çekeyim hem de sizlerle bir hasbihal yapayım dedim. Şöyle video çekmeyi seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Sizlerle paylaşım içinde bulunmak benim hoşuma gidiyor. Sizlerin de desteğini gördükçe daha da çok video çekesim geliyor. Neler yapabilirim, daha hani nasıl içerikler üretebilirim hakkında yorumlarınıza bakıyorum, dikkat alıyorum. Çoğunlukla kümes ziyaretleri, işte kuş uçumları gibi istekler olmuş. Yakında sağlık, kuş sağlığıyla alakalı da çekimlerim olacak. Onlarla ilgili de hazırlıklarım da sürüyor. Şöyle burası Karaman arkadaşlar. Sakarya'dan geldik Karaman'a. Bildiğiniz gibi ben Sakarya'da yaşıyorum. Karaman'da da bağlantımız var. Burada Karaman'da enişteyim ben. Sömestr tatil dolayısıyla buraya geldik. Tatilimizi burada geçiyoruz. Burası Karaman'ın merkezi arkadaşlar. Göründüğü gibi ufak bir yer. Çok hoşuma gidiyor. Her ne kadar İstanbul'da doğup büyüsem de büyük şehir hayatına alışkın olsam da yani bu tür yerler benim hoşuma gidiyor. Çünkü sessiz, sakin, kavga yok, dövüş yok, stres yok, trafik yok. <laughs> Trafik yok. En güzele bakamak ışıklara geliyorum. Burası Karaman'ın merkezi. Önümde bir tane araba bekliyor. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar, buranın Karaman merkez Aktekke Meydanı burası. Öyle diyorlar yani, yanlış bilmiyorsam öyle. Böyle bir saati var Karaman'da arkadaşlar. Yorum yaparlarsa burası ne meydanı diye, ben Aktekke Meydanı diye biliyorum ama bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlarda belirtirlerse biz de bilgi sahibi olmuş oluruz herkes gibi. Doğru mu biliyoruz, yanlış mı biliyoruz diye. Bildiğiniz gibi en son 2 gün önce bir video yükledim. Alamızı, erkek alamızı çektim. Teke attım. Kenan onu çift 2-3 kuşla uçuruyormuş. Vakti olmadığı için dedim kuş dedim teke gelecek. Tekte. Kenan da biliyor ama işte zaman olmadığı için 2-3 kuşla birlikte atıyordu. Ben de bu 10 günlük süreç içerisinde vakit buldukça gitmeye çalışıyorum yanına kümese, uçurmaya çalışacağım. Tatildeyken bile kuştan vazgeçemiyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Önümüzde de polis arkadaşlarımız var. Bunlara da selam olsun tüm memur arkadaşlarımıza buradan. Şöyle çok da dikkat çekmeyelim. Şöyle hızımız bu. Yavaş gidiyorum. Bakalım Kenan neler yapıyor. Geçerken beni de al enişteyle. Almaya geçiyoruz. Sinyalimizi verdik. Şurada da bir kümes var arkadaşlar. Ben burayı yazın gördüm. Burada bir arkadaş besliyor. Karaman'da kimse bu arkadaş beni bulabilir. Yorumlara yazabilir. Bakın burada kümesleri var. Şurada görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir duracağım. Bir çekeceğim. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar burada bakın. Güzel kuşlar uçuruyordu. Yazın gördüm. Eğer Karaman'daki arkadaş bu videoyu izlerse, bu hedefini de yapmış oraya. Bu arkadaşımızla tanışmak isterim. Kale İlkokulu'nun yanı. Kendi evimizin orada da birkaç kümes gördüm açıkçası. Onlara daha tanışma fırsatı bulamadım. Şu arkada da var bir kümes. Şu arkada da var bir kümes. Şuradan kestirmeden gidebilecek miyim bakalım. Eyvah, yol bozuk. Şöyle yavaş yavaş. Bakın şu tarafta da sanki kümes gördüm. Karaman'da da arkadaşlar yani hatırı sayılır sayıda kümes görüyorum her yerde. Arazide olduğu için çok besliyorlar. Bakın şu arada görünüyor mu videodan bilmiyorum ama şu arka tarafta ben görüyorum. Kümes var. Burası neresi? Karşı bina sanırım Kenan'ın olduğu bina. Evet. Belki yolda biraz sohbet ederiz Kenan'la, bakalım. Genel olarak bir kuşlarla ilgili hasbihal yapalım. Kenan neler diyor? Karaman'da kuşçuluk nasıl? Bakalım burada da yol kapatılmış, eyvah. Eyvah, çıkmaz sokak. Ne yapıyoruz? Şuradan buradan dönüyoruz böyle. Demokraside çare tükenmez. Buradan bir arka sokak vardı. Yanlış bilmiyorsam, yanlış da gelmediysem inşallah burasıdır da burası galiba. Arkadaşlar Karaman'da kuş beslemek için çok müsait arsalar var.
Emin olun burada olsaydım çok güzel kuşlar beslerdim. Böyle geldik. Geldik, yanaşalım. Burada da inşaat var, çivi falan batmazsa lastikleri. Burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Kenan'ı arayacağım. Dışarı çıkması için. Ha orada. Orada tamam. Orada gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Şöyle karşıda bekliyor bizi. El sallıyor. Evet, bir zoom yapalım şöyle. Kuşçu Kenan. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Kenan, hoş geldin.
Hoş bulduk enişte.
Video çekiyorum.
Soğuk falan demiyoruz. Kuş uçuruyoruz.
Aynen. Kuş uçurmaya gidiyoruz. Soğuk dinlemiyoruz. Şapka sen öyle deyince yeleği falan giydim üstüme.
Hava çok soğuk ya.
İşte beremi de aldım. Allah'tan araba çarşıya gittim.
Evet.
Şey ilaç almaya da bere alacaktım. Sonra arabada mı değil mi bakayım dedim. Buradan mı?
Evet.
Sonra işte bagajdaymış bere. Şansıma. Evet Kenan, her yerde burada kuşçular var ya.
Var.
Şurada var, aşağı şu tarafta var.
Çok çok. Kuşçu çok ya.
Aynen. Arsa çok olunca kuşçu da çok. Bir tanesi yerde besliyor tavuk horoz.
Yolu kesiyorlar.
Biz ne uçuracağız bugün?
Bugün mü? 71 olabilir.
Ha, o 71'le şeyi uçuralım bence.
Beyaz olabilir.
Kırmızı halkalı var ya.
Ha.
Dumanlı. Onu uçuralım. İkisini bir uçurak. Bence o ikisi uçar.
De 71'in yavru da mı çıkık bilmem bugün.
Onda mı yavrusu var?
Yumurta kabuğu var muhtemelen onun yavru.
He, tamam yavru yavru ama mayalı olur ha şimdi.
Şey.
Uçar mı ki?
Ama anne üstündeyse babayı uçururuz.
Mayalı mayalı. Aslında bir hafta sonra falan tam uçurma gelir o kuş da.
Soğuk.
Neyse kuş çok uçururuz Kenan.
Uçururuz ya.
İşi gücü bıraktık, kuş peşine gidiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle işte. Burada bir Şükrü Bey restoran açılıyor. Kenan bura neydi?
Yeni açılıyor burası.
Yeni mi açılıyor?
Yeni açılıyor burası.
Şurada bir tane var. Şu ne oranın adını bilmiyorum da. Ben gördüm şu karayolların karşısında.
Ha evet. Lezzet.
Lezzene he. Ora ne? Et mi ora? Etçi değil mi ora?
Tabii. Şey.
Kırmızı et. Şu binaların altına.
Aha.
Zenciler falan geldi o. Ben oraya geçen yazın yürüyüşe geliyordum buraya evden.
Ora bayağı yazın hareketli ya.
Şey, bir baktım araba birisi bir arabadan geldi. Mercedes miydi? Lüks bir arabadan 3-4 tane zenci kız indi. İçeri girdiler. Lan dedim, bunlar ne yapıyor burada? Karaman'da zencilerin ne işi var Afrika'da?
Var ya, her yerde var şimdi ya.
Ama hallerini görsen böyle şey değiller yani. Fakir zencilerden değiller.
Anladım.
Zaten oraya fakirler gidemez.
Anlamadım.
<laughs> Dediğin lokanta lüks bir lokanta.
Baktım boynum kırılacaktı. Allah Allah dedim ya. Spa falan mı vardı? Acaba spa'ya mı geldiler? Özel arabayla gelen arkadaşlar getirdi.
Spa şeyde Grand'da ileride şurada.
Yo yo, orada da var.
Ha burada da doğru yan tarafta.
O spa mı var?
Masaj var.
Güzellik merkezi mi? Bir şey var orada.
Masaj var.
Masaj mı var? Bir şey var yani.
Evet var.
Gördüm. Bir şeyler yazıyordu, tam unuttum da. Karamanlı kuşçu arkadaşlar. Beni izliyorsanız lütfen yoruma bir şeyler yazın. Gelin videonuzu çekeyim. Kuşlarınızı izleyelim. Kümes ziyareti yapalım.
Evet.
Karaman'da kuşçuluk nasıl? Onu öğrenelim. Değil mi Kenan?
Ya havalar güzel olsa biraz daha şey olur da işte havaların soğuk olması.
Aynen. Hava güzel olsa. Kuş o gün uçamadı ya rüzgardan.
Evet.
Şöyle. Gidelim. Dün geçen geldiğinde ben bastım gittim şeye doğru.
İleriye mi?
He.
Ha.
Sonra ben dedim Allah Allah bir yanlışlık var bu işte dedim. Bir yerden bir sapak buldum şöyle şuranın içine giren de şu yoldan mı?
Ha iyi ya gene aklına gelmiş.
Oradan bir yerden hemen döndüm. Geldik şöyle. Yollar da bozuk. Şşş. Neydi? Ne kalaycıydı bizim başkan?
<laughs> Savaş Kalaycı.
Savaş Kalaycı amcaya söyledi buraları bir yaptırsın. Dayı mı oluyordu senin? Neyin oluyordu?
Ya şey başkanımız oluyor da şey, normalde yapılır da şurada çalışmalar falan var.
Ha. Bilmiyorum, tabela asıyor bol bol. Görüyorum, buradan da ona bir sistem olsun. Tabela asmaya benzemiyor bu işler.
Tabii bu sokağa da gelsin.
Buralar hep bu sokağa gelsin, tabela asacağına sokağa gelsin, biz oyumuzu ona verelim değil mi?
<laughs> Tabii zaten onun ya.
Benim oyum onun değil. Benim oyum <laughs> Büyükşehir Sakarya.
Sen <laughs> Sakarya artık. Bizim oyumuz Savaş Başkanı.
Ama ikameti buraya aldırabiliriz Kenan, biliyorsun yani.
Ha o da olabilir yani.
İkameti alıp bizden ben verirsem benim gibi 5 kişi daha var verecek.
Doğru.
Yani bak araba çamur oldu. Şimdi ben bu
Burada şey var işte su kuyusu yeniden açılıyor.
şurada dün sondaj, geçen 2 gün önce sondaj yapıyorlardı.
Yeni kuyu vuruluyor.
Ha bunlar senin kuşlar mı?
Yok <laughs> bunlar çöl incisi de var bak.
Değil mi ya bunlar?
Burada yeni kuyu vuruldu işte.
Aa, geçen gördüm işte şey, bu iki tane şey vardı. Bayağı da su çıkmış ha. Böyle taşıyordu su orada.
Şeyi
Çıktı mı da?
herhalde buldular herhalde ya tekrardan.
Baksana
Yeni baştan yeni kuyu açıldı ya. Bayağı uğraştılar.
içi su.
Kaç gündür. Bir de bak eski borular bunlar.
Gördüm, su çıkmıştı bayağı. He.
Küçük yeni boru kocaman.
Bu tarlanın sahipleri yaptı o zaman.
Yok.
Kim açıyor orayı?
Ora belediyenin. Karaman'ın içme suyu gidecek.
Yer altından.
Yer altında içme suyu.
İçme suyu. Ha, belediye çalışıyor.
Buralar burada var, ileride var. İçme suyu kuyu bunlar.
Ha, o zaman Kenan belediyemiz çalışıyor.
Çalışıyor, durmuyor.
Başkan çalışıyor o zaman.
Çalışıyor.
Ama yolumuzu da yapsa, çamur olmasa araba işini 200 lira yıkama parası vereceksin.
<laughs> Yıkama parası gitti. <laughs>
Yani onu da düşünmek lazım.
Neyse arkadaşlar, kümese geldik. Şimdi birazdan bir video daha açacağım.
Durduralım, arabayı koyalım.
Kuşlarımız uçsun, bir arabayı bir şöyle park edelim. Mekanı da göstermeyelim. Sıkıntı olmasın sonra <laughs> başımıza. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere.
Evet.
Acemiyiz biraz, hani şey yapamıyoruz. Daha yeni yeni video çekiyorum ya. İki kere hoşça kalın dedim ama buraya böyle bırakayım ya.
Şöyle dur ver.
Şuraya var ya bir hedef yapacaksın kocaman tarla kenarına. Ortaya bir hedef, uçur babam uçur. Hadi görüşürüz arkadaşlar, hoşça kalın.